önce o eklediğini.
Tamam, o zaman tamam.
Nasıl?
Berbat. Berbat.
Niçin?
Hiçbir şey istediğim gibi gitmiyor ki. Yani bir yandan virüs, bir yandan yasaklar, bir yandan insanların bazı duyarsızlıkları, bir yandan
O kadar haklısın ki ablam. Bir yandan diye diye her şeyi saydın şu anda psikolojimizi bozan.
eve tıkılma. Hayat enerjimiz sömürüldü ya.
İlkan, psikolojin nasıl?
Abi benim bu yıl psikolojim bok gibiydi. Kendimi toparladım sonra.
İyisin ama şu an. Ben seni daha iyi görüyorum.
Evet. Zaten buralara girmesem, böyle yayınlarda konuşmasak etmesek, makara yapmasak toparlayamazdım.
Aga bir. Mert, senin nasıl psikolojin?
Kanka benim psikolojim yok ya.
Çok mu kötü?
Yani çok kötü değil, kötü değil, iyi değil, normal değil, çok iyi değil.
Ya şey modunda mısın yani? Bir sikte doğru gitsin bu hayatta modunda mısın şu an?
Bisik gitsin modundayım şu an.
Oo. Zeon Rage'den de daha ağır bir moddasın şu anda.
Aynen kanka, yani çok boş geçiyor yani.
Anladım. Esra sen? Esra şimdi diyecek ki benim psikolojim gayet iyi.
Çok kötü diyemem. Hayır, çok kötü diyemem ama yıkılmaya da meyilli.
Pozitif reis. Yıkılmaya meyilli. Pisa Kulesi gibisin şu an yani.
Yo,
İtalya'daki.
bir tık öyleyim evet.
Hani
Evet, gerçekten öyleyim.
bir kulesin, anladın mı? Ama hafif de eğimlisin böyle yani.
Aynen öyle.
Ne gibisin Esra yani?
Sen Ha.
Söyle hemen.
<laughs> Pisa Kulesi.
<chuckles>
Bundan sonra soranlara böyle de, tamam mı?
Tamam.
Senin nasıl psikolojin?
Hiç, hiç, hiç ama hiç iyi gelmedi
Efendim?
Senin nasıl tam olarak ama hani tam söyledin de.
Benim psikolojim, söyledim zaten yayının başında da, psikolojimi bir şeye benzetmem gerekirse sulu göz sakız vardı eskiden, hatırlar mısınız?
<clears throat> Hı. Ay evet evet.
Böyle çiğnerdin, ilk başta ağlatırdı.
Çok severim.
Sonra yavaş yavaş böyle ekşiden ağlatırdı.
Ekşi.
Sonra yavaş yavaş tatlılaşmaya başlardı.
Hastasınaydı. Evet.
Hatırlar mısın?
Evet evet.
Heh. 2020 benim için ağzına, 2020'nin başında ağzıma sulu göz sakız atmışım. Ve 2020 boyunca çiğnemişim gibi düşün. Anladın mı? Başı çok kötüydü. Başında o Mart'ta ilk karantinaya girdiğimizde falan boku yemiştim. Sonra yavaş yavaş çiğneye çiğneye benim için tatlılaşmaya başladı sonlarına doğru.
Benim de çok.
Hani bir alıştık, anladın mı artık? Bu yaşam stiline, evde olmaya, sokağa çıkma yasaklarına falan filan alıştık yani.
Aynen öyle.
Evet arkadaşlar, doğru. Filozof Atakan benim. Büyümüş, büyümüş haliyim. Bir dizi estetik ameliyat, <laughs> bir dizi estetik ameliyat geçirdikten sonra Efe Uygaç'a dönüştüm.
Bir yılda büyüdü.
ya. Bir an önce gitsin de bütün böyle güzellikler, yenilikler gelsin artık ya.
Merhaba.
Merhaba.
Nereliyiz?
Suriyeliyim.
Psikolojiniz nasıl?
İyi.
Mutlu musun?
Evet.
Niçin?
Yani her şey için.
Selam aleyküm.
Niye bu şarkı peki?
Selam aleyküm.
Maskenizi düzeltin diye polis geldi de.
Efendim psikolojiniz nasıl?
Telsiz polis.
Bozuk. Anca çıkacağız, başlayacağız oynamaya. Haydi hoppa. Hep beraber.
Söz neydi ya? Dans sözü neydi?
Ne o?
Bir tane söz vardı ya, deliler de dans ediyor. Ne? Nasıl bir şeydi lan?
Ha, müziği duymayanlar dans edenleri deli zannettiler. Evet.
Al işte. Bak.
Psikolojiniz nasıl?
Borma bok.
Ne? Borma bok mu?
O ne oğlum?
Ne dedi?
Borma bok dedi.
Borma bok ne ya?
İyi iyi.
Psikolojiniz. Sarı mikrofon. Psikolojiniz nasıl efendim?
<laughs> Beğenmedi ya abla, ATV falan bekliyordu böyle. Sarı mikrofon. Ha.
Psikolojim nasıl? İlaç kullanıyorum.
Borna bok.
Ne demekmiş bakayım?
Borna bok ne demek arkadaşlar? Böyle bir söyleyiş stili var mı? Ben bilmiyorum. Bombok deriz biz yani.
Borma bok nedir? Dur dur söylüyorum. Bok üstüne bok. Ayağına bok bulaşmak.
Tamam.
Bok atmak. Bok böceği.
Bombokun başka bir söyleniş şekli demek ki.
Aynen.
Borma bok. Borma bok. Tamam, kullanırız bunu arada. Borma bok.
Berbat demekmiş.
Daha ne diyeyim? <laughs> Bu hastalık bizi mahvetti.
Psikolojiniz nasıl?
Psikoloji kalmadı ki. Buraya kadar geldim.
Hiç bu kadar yüksek bir cevap beklemiyordum abi.
Ama sonra bakıyorum ki ben çarşıdayım. Herhalde istemeden çıkmışım buraya, buraya yetişmişim. Kendimden bile haberim yok. Benim vallahi bilmiyorum. Sabah uyanıyorum pandemi, akşam yatıyorum pandemi, internete bakıyorum pandemi, televizyona bakıyorum pandemi. Gene şaftımız kaymış.
Psikolojiniz nasıl?
Vallahi psikolojimiz normal değil tabii ki.
Nasıl hissediyorsunuz?
Baskı altında hissediyoruz kendimizi. Vallahi sorguluyoruz. Virüs bu virüs nasıl bir virüs? Yani abartılıyor mu? Gerçek mi? <clears throat> Uygulanan tedaviler doğru mu?
Psikolojiniz nasıl?
Sıfır. Hiç, hiç iyi değil.
Benim morali 0-0. Oğlum o video. Oğlum efsane.
Aga.
Benim morali 0-0-0. Katmam bu arada.
Çok çok.
Efendim.
Ne yapıyorsun?
Sağ olasın.
<laughs> Ne yapıyorsun?
İyiyim. Sen ne yapıyorsun?
Sen neredesin kaç gün?
Ya Sana dedim ya annem rahatsızdır.
Seni öpeceğim.
Ben acilen Bingöl'e gitmek zorunda kaldım.
E sen telefonu kapatıyorsun ya, olur mu böyle?
Ya kart evde bırakmıştım ondan yani. Ben döndüm.
Kusura bakma, sen ne yapıyorsun?
Benim morali 0 0 0 0.
Niye, ne oldu ya?
Sen bilmiyor musun?
Ya kusura bakma dedim ya. Abartma lütfen.
Sen neredesin?
Ben şimdi
Başa sarıyor ya sürekli. Sen neredesin?
Cizre'deyim.
Ben yarın oraya geliyorum.
Tamam.
Söz mü?
Tamam.
Yemin et.
Vallahi gel, tamam.
Bana görüşür mü?
Ha, görüşürüz.
Nerede?
Nerede?
Cizre'ye gel.
Nerede?
Ben yarın evdeyim, Cudi mahallesine gel.
Nerede? Ay canım benim. Sana var ya. Sana orada yerim.
Yok ya.
Vallahi öperim, yerim.
Tamam anladım.
Ne yapıyorsun?
Oğlum harika bir tonlama ya. Ne yapıyorsun?
Vallahi öperim, yerim.
Tamam anladım.
Ne yapıyorsun?
Sağ olasın, iyidir. Seni düşünüyorum.
Sen bana düşünseydi yemin ederim her dakika beni arayacaksın.
Tamam, senin numaran kartta kayıtlıydı. Ondan sonra kartta evde kaldı, Cizre'de kaldı. Ben Bingöl'e gittim. Ne var ne yok?
Hiç. Seni özledim.
Ben de seni çok özledim.
<laughs> Ay canım benim. Seni seviyorum.
Teşekkür ederim.
Sen telefon kapatma, ben biraz sonra seni arayacağım.
Tamam.
Söz mü?
<laughs> Alkol alınca muti olur gibi.
Söz mü?
Söz söz. Bekliyorum ama.
Bana öpsene.
Yok ama seni öpmem.
Ne için?
Sana dedim ya, olmaz.
Sen öp.
Öpmem.
Ben öpüyorum.
Tamam. Tamam, görüşürüz.
Ay canım benim, seni var ya. Seni öpeceğim bak.
Tamam.
Söz mü?
Tamam.
Hadi canım.
Söz mü?
<laughs> Katman 2.
Sekreter Sel'e hoş geldiniz.
Bacım bir sesli mesaj bırakacaktık.
Evet buyurun, nereden arıyorsunuz?
Gaziantep'ten arayayım.
Sinyal sesini bekleyiniz ve mesajınızı bırakınız.
Sinyal sesini bekleyeyim. Mesajı bırakıyorum. Erkan, anahtarlar koltuğun altında kalık beni ara.
Lütfen bir daha tekrarlar mısınız?
Erkan.
Bu arada başlık yanlış. Kalıp demiyor. Kalık diyor. Yani demek istiyor ki hani anahtar koltuğun altında kaldı beni ara diyor. Anladın mı? Kalık diyor. Kalık.
Anahtarlar koltuğun altında kalık beni ara.
Olmadı beyefendi, kelimeler anlaşılmadı. Bir daha tekrarlar mısınız?
Bacım tekrarlık işte.
Koltuğun altında kalık ara, anahtar. Anahtarlar koltuğun altında kalık ara.
Lütfen kodlayarak söyler misiniz?
Bacım anahtarın sağa doğru kodlayayım. Anahtarlar koltuğun altında kalık ara diyeyim.
Üzgünüz, kaydınızı alamadık. Lütfen bir daha deneyiniz. Teşekkür ederiz.
Anahtar diyeyim, anahtar.
Bir şey söyleyeceğim ya. Bir tane video vardı. Bulursam çok iyi. Sosyal sigorta danışmanı Şerif Issı. Evet. Şerif Issı. Heh. Bu video çok iyi.
Buyurun efendim, iyi günler.
İyi günler.
Bugün bizim telefonlara sadece bayanlar bağlanıyor, dikkatimi çekiyor.
<laughs> Altyazı çok iyi. Saçı.
İyi günler.
Bugün bizim telefonlara sadece bayanlar bağlanıyor, dikkatimi çekiyor. Siz bayanlar şanslı bugün. Hatice Hanım, siz dinliyorum. Nereden arıyorsunuz?
Ben Almanya'dan arıyorum.
Neresinden, hangi şehirden?
Ben avukatla konuşacaktım.
Benimle konuşuyorsunuz, Şerif Isı'yla görüşüyorsunuz. Sosyal
Ablanın heyecan düzeyi o kadar yüksek ki.
hizmetler uzmanı.
Avukat mı?
Avukat değilim ben. Şerif Isı benim adım, sosyal hizmetler uzmanıyım.
Şerif ne?
Şerif Isı. Şerif Bey diyebilirsiniz. Buyurun.
Ya ben 91'de işe girdim.
Evet.
Ondan sonra 2004'te kadın hastalığında yattım. 3 sene çalıştım zıgaradan. Ondan sonra 3 sene zıgarada çalıştım.
Hatice Hanım, ben sizi anlamakta zorlanıyorum. Yavaş konuşun.
91'de işe girdim ya.
Ben bilmiyorum. Bir saniye, beni dinleyin şimdi.
Sonra bir de burada çocuk oldu.
Beni dinleyin şimdi.
Ben 58 yaşındayım.
Şu anda beni dinleyin.
Ben çalabilir miyim burada?
Şu anda beni dinleyin. Bir, yavaş konuşmaya çalışın. Tane tane konuşmaya çalışın. Hiç anlamıyorum sizi.
Hı.
Ben size zaman ayıracağım. Heyecanlanmayın lütfen.
Hı.
Şimdi siz 1991 yılında işe girdiniz.
Hı, 91'de işe girdim.
Kaç sene çalıştınız?
Hı. Ondan sonra 2004 kadın bana çıkış verdiler 2004'te.
Benim sorularıma cevap verin Hatice Hanım.
Ondan sonra 94'te biliyor musun? 94'te bana çıkış verdi. Bir de buradan çocuk ondan sonra oldu. Burada bir çocuk olunca ben
He he.
emekli olabilir miyim? 58 yaşındayım.
<laughs> Adamın suratına bak.
Çok iyi.
Adam Resident Sleeper amına.
Televizyonunuzun sesini kısın bir.
Hı.
Tamamen.
Telefonun sesini ben kapattım. Hı.
Şimdi benim sorularıma tek tek cevap verin.
Hı. Ondan sonra ben 1991'de işe girdim ya 3 sene arada.
Bir dakika, ben hiç...
Ondan sonra 2004'te ondan sonra orada 4 sene 3 sene çalıştım. 1994'te ben kadın hastalığına yattım 2 hafta. Ondan sonra daha çıkış verdi. Bir sene işsiz parası verdi.
Hatice Hanım.
Ondan sonra şimdi ben 58 yaşındayım. Burada bir çocuk oldu.
Hatice Hanım böyle konuşursanız,
Ondan sonra ben rente olabilir miyim? 58 yaşındayım.
Hatice Hanım böyle konuşursanız ben size yardımcı olamam. Hattan almak zorunda kalabilirim. Benim sorularıma ben sorayım, cevap verin, susun. Bir daha sorayım, tekrar cevap verin. Mesela bir saniye bekleyin şimdi.
Ha bir daha edeyim, oldu mu?
Siz 90...
Ha bir saniye bekleyeyim. Kapatayım telefonu.
Hayır, kapatmayın. Beni dinleyin lütfen.
Ha tamam.
Kadın manyak.
91'de işe başladınız.
Ha 91'de işe başladım.
Evet deyin, tamam bitti. Lütfen ama yani sizi hattan almak zorunda kalacağım, yardım.
91'de işe başladım.
Evet deyin, tamam bitti. Lütfen ama yani sizi hattan almak zorunda kalacağım, yardımcı olmak istiyorum.
Hı.
91'de işe başladınız.
He, 3 sene çalıştım 94'te.
Bir saniye nefes alın.
Ondan sonra kadın hastalığında yattım, bana çıkış geldi. Ondan sonra fabrikaya olmadı. Şimdi burada bir doğum yaptım. Ondan sonra ben rent alabilirim.
Hatice Hanım, şu anda
58 yaşındayım şimdi.
ben sizi anlamakta zorlanıyorum. Benim soruma cevap verin. Durun, bir daha konuşun. Hepsini makinalı tüfek gibi arka arkaya saymayın. Size yardımcı olamam. 1. 91'den 94'e kadar çalıştınız. Bunu anladım.
3 sene çalıştım ha.
Tamam bitti.
Ve burada doğum yaptım.
94'ten bitti lütfen.
Hı. Kapatayım telefonu gayrı.
94'ten sonra ne yaptınız? 94'ten sonra ne yaptınız?
He, 94'te 3 sene çalıştım işte. Bu hiçbir şey gelmedi. Bir ki bazen bir redde kağıtları geliyor Almanya şeyinden.
Benim size tavsiyem. Siz en yakınınızda...
He, 58 yaşında işte, şimdi 58 yaşındayım. He, ben kapatayım dinleyin avukat oldu mu?
Ben hiçbir şey anlamadım sizin söylediklerinizden. <laughs> Ben bir şeyler söylemeye çalışacağım. Beni televizyondan dinleyin lütfen.
Hı.
Çünkü anlamı yok. Peki iyi günler efendim.
Hatice akıllı.
Şimdi bir...
Adam çok tilt.
<laughs> Ah, çok güldüm. Bir tane daha video vardı böyle, dur.
Yukarıdaki o kırmızı şeyler ne?
Ordu Sporlu muydu neydi? YouTube videoları.
YouTube link.
Bu.
Ha bu üstteki aynen.
Ha, bu çok iyi oğlum.
Emeklere. Yazıktır paralar, yazıktır yani.
Çok iyi.
Burada
Dur alt yazıyı görün bir dakika.
<chuckles> Benim de güçlü yine futbol alışıyor.
emeklere. Yazıktır paralar, yazıktır yani. Burada en büyük iş futbola düşüyor. Bunların dikkat çekilmesi lazım. Herkes el önüne koyacaklar. Burada en azından 3 ve 5 ve 5 oyuncular burada
Ne diyor abi?
kızgınlık çağırıyor. Hiç kimsenin Boluspor
Ha Bolu Spor, pardon, Ordu Spor diyor.
üzerinden şey yapması şey değil. Ya bunda gerçek yönetimi gerekeni yapmış ama bundan sonra görev futbolcuların. Ama şunu da gördüm, yanlış anlamayın. Ben tabii ki kimseyi yıpratmak gibi gibisinden yapma şansım yok.
<laughs>
Tabii ki kimseyi yıpratmak gibi gibisinden
Her gece giriş yapasım.
yapma şansım yok. Hoca faktörü çok önemli. Yani ben bu maç aslında bir hocanın maçı alacağını düşünüyordum ben.
Hoca faktör.
Şimdi bakın öyle yanlış anlamasın. Ben tabii ki iş yaptığım yok. Biz de bu işi biz de yaptık. Futbol oynadık. Sporculardan geldik. Antrenörlük yaptık. Biz de en azından bu biliyoruz ama aslında bu aşamada bu şekilde bir takıma heyecan verecek ama bu şekilde sergileyecek bir hocanın bir katkısı olması lazım. Bu yoktu bu takımda. Bu bir. Tabii ki ilerleyen günlerde dediğimiz gibi hakikaten iki tane çok ciddi bir deplasmana gidiyoruz Zubur. Birisi artık şampiyonluğu garantilemiş Karabükspor.
Zor.
Birisi de en yakın tabii Bucaspor.
Orduspor'un bu maçtan ikisinden de inşallah gönlümüz ister ki Orduspor'a şunu güveniyoruz. Yani Orduspor arasında büyük takımlara karşı şans olduğunu düşünüyorum ben. Yani bu alacak kapında gelecek kapasite deplasmanda. İnşallah iyi bir motive olarak da iyi bir yeniden sıkı bir yani çalışmayla beraber.
Sıkılır.
Şey daha garip. Adamın dediği her kelimeyi bir kelime yapması çevirmenin altyazıyı.
Evet.
Zobor.
Ne?
Zobor.
Hayrettin hemen şeyini. Bilen köy mü?
Evet, o çok iyi ya.
İsmet'in en sevdiği video geldi.
O bayağı iyi.
İngilizcenin 8 aksanında konuşabiliyorum dedin. 8 aksanda nasılsın Ali diye sorsam sana.
Sınavdayım şimdi.
Evet.
Önce bir İngilizce biliyor mu onu soralım.
Ya en azından yani bizi izleyenler how are you Ali?
<laughs>
En azından bizi izleyenler evet, bu aksanların işte Texas aksanı nasıldır?
Biraz da yani bir dublaj sanatçısı olmasının getirdiği şeyi de kullanarak tabii.
Texas daha çok köylülerin, kovboylar gayet Evet. Evet, 8 aksanda Ali.
Peki yapayım. tabii, Hiç şey yapmam.
Nasılsın?
Peki benim geçtiğimiz yaz Tamer Karadağlı'yla baba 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 storiesi çektiğimi hatırlayan old var mı aranızda?
Ben. Aga.
Bomba bir story'ydi.
Hayatımda anlam veremediğim çok nadir anlardan biriydi ama.
Geceye bomba gibi düşmüştü o story.
Ali, ben bunu jenerik yapacağım.
Sadece nasılsın Ali başka şeyler de çünkü anlaşılmaz.
Biraz uzatmak lazım. evet,
Söyle nasıl bilmiyor Tamer abi. Nasıl İngilizce bilmiyor söyle.
Ama izleyenler biliyor.
Türk aksanıyla önce söyleyeyim de o zaman.
Sonra tercüme edelim.
How are you Ali? Are you okay? I am very well, thank you and you. Yani bu bizim okullarda öğrendiğimiz genel şeylerdir.
Bir şey değil,
Onun dışında mesela Amerika'nın çeşitli bölgelerinde İngilizce farklılıklar yaşar.
Teşekkür
Bu arada ben İngilizce hocasıyım. Amerikan kültürde 2 yıl intensive class'lara, yani yüksek sınıflara İngilizce dersi verdim. Aynı zamanda da okula gidiyorum Bilkent'e, tiyatro bölümüne. Teksaslıların kendine has bir konuşma şekli vardır ve Amerika'nın neresinde olursanız olun, eğer o aksanı duyarlarsa genelde sorarlar siz Teksaslı mısınız diye. Yani Türkiye'deki Laz lehçesi gibidir.
Yes, I dozon <laughs> diye girip seviyeyi düşürüyormuşum 2 dakikada. Şaka.
Evet.
Daha cümleleri yuvarlarlar. İşte see problem is sometimes when you take a good stiff shot to the heart kind of stuns you diye böyle anlaşılması biraz daha zordur.
John Wayne
Güney John Wayne'in biraz daha şeydir, daha ağır konuşur böyle.
Well, Pilgrim, I don't know if you're up there, but I sure was not there diye biraz daha ağdalı bir konuşma şekli vardır. Güney aksanı vardır. Bu da Mississippi Nehri'nin, Tabii Kentucky mesela.
Kentucky.
Onlar da böyle well, I sure do like you. And if you like me too, then we have something in common for sure diye başka bir şeyde konuşurlar.
Replik bu arada bunlar ha.
Bunun yanında İtalyanlar vardır.
Arkadaşlar niye sallasın adam ya?
Mesela New York'ta işte Robert De Niro'nun filmlerinde işte gördüğümüz well, you gotta do what you gotta do. A man's gotta do what he's gotta do diye.
Aynı Robert De Niro böyle işte.
Tabii böyle bir de gözünü de açar böyle işte you talking to me, are you talking to me? Böyle enteresan bir
Aynı Robert De Niro.
speech patternları, bir
Harbiden hepsi replik bu arada.
Ne?
Hepsi replik. Hiç.
Evet.
konuşma üslupları vardır. Onların jargonları da farklıdır.
Biraz sonra kurşunlama gelecek gibi bir tonda.
Öyle mi?
İtalyan
Ha tabii böyle tehditkardır hep. Yani zencilerin çok daha farklı.
Şu an bu videoyu niye izlediğimizi bilmiyorum biliyor musunuz? Öyle bastım yani. <laughs> Dalmış oğlum, bitti zaten video ya.
İzliyorduk ya. Hayır.
Of. Kredin de yok da şu an chatte.
Tutar.
Haluk yazdım ya amına koyayım. <laughs>
<laughs> İnanılmaz.
Haluk yazdım ya yukarıya ya. <laughs> Allah'ım ya Rabbim ya.
8
Böyle enteresan bir Ha tabii böyle tehditkardır hep.
İtalyan.
Yani zencilerin çok daha farklıdır. İşte I ain't going to Bronx again. The last time I went there to what was bust me diye böyle değişik bir melodileri vardır.
Melodi daha melodik gibi sanki.
Bunun dışında mesela Shakespeare İngilizcesi vardır ki çok sevdiğim bir İngilizcedir o benim. Hatta okula girerken Shakespeare'in Kuru Gürültü oyununu bir parçasını hem İngilizce hem Türkçe oynadım. İngilizce oynayıp da herhalde tiyatro bölümüne giren tek insan benim. Tabii Türkçesini de oynadım. Cüneyt Bey, canım benim, Türkçesini de duyalım dedi.
Ya.
O da böyle Bull Joe sir had an amiable low with some such strange bull eat your father's cow got a cough in that same noble feat much like to you for you have just this bleat.
Vay be.